Olimpiyatların açılmasına 3 hafta kala İngiltere'de olası terör saldırılarına karşı önlemler arttırılıyor. İngiliz polisi biri kadın 6 kişinin eylem hazırlığı kuşkusuyla erken saatlerde gözaltına alındığını duyurdu. Şüphelilerden biri sokakta tutuklanırken öbür beşi bir evde düzenlenen baskında ele geçti. Bu kişilerin uluslararası İslami terörle ilişkili olabileceği ifade edildi.
Looked out the window and I could just see the police entering the building.
Polis geldiğinde pencereden bakıyordum.
They threw that door off, ripped it off, get into the building.
Binaya girmek için kapıyı tek kelimeyle havaya uçurdular. Evin arka ve ön cepheleri polis kuşatmasındaydı.
They had police all round the back, a bit round the front, and bit
Ne olup bittiği konusunda tam da emin değilim.
wary of what's going on.
Polisin açıklamalarına göre bu operasyonlarla 27 Temmuz'da açılacak Londra Olimpiyatları arasında doğrudan bir ilişki söz konusu değil. Öte yandan ülkenin Londra'dan sonraki ikinci büyük kenti Birmingham'da bazı otoyollar ve motosiklet yolları eli silahlı polis birliklerince trafiğe kapatıldı. Londra yönünde giden bir otobüste kuşkulu bir kişi görüldüğü ihbar edildi ancak ihbar asılsız çıktı.